Arkadaşlar.
Biz Tanıdık kanalına hepiniz hoş geldiniz. Abi bak. Biz bugün çok güzel bir video çekeceğiz. Bakın. Şu iki hafta önceki biz tanıdık gece rutini yapıyor da ben öyle bir terledim ki. Şu an arada iki hafta geçti. Zaten iki hafta önce yanıyorum. Şu an götüm donuyor. Yani iki hafta önce yanıyordum, şimdi donuyorum. Arkadaşlar bugünkü videoda ne yapacağız? Ana sen söyle, bilmiyorsun. Söyle. Ne yapacağız?
Ben bilmiyorum ki.
Evet, bilmiyor arkadaşlar annem yine. Bugün <laughs> bizim burada bir sürü altmış altı tane videomuz var. Bunları izleyerek tepki vereceğiz. Videoları nasıl çektiğimizi falan insanlara söyleyeceğiz. Ee, ilk önce şu kısa videolardan başlayalım bakalım. Şimdi evet. Dur.
Sabah akşam.
Patlıcan.
Sabah akşam.
Yani arkadaşlar bunları normal yapıyoruz. Şimdi hemen bir daha bak. Ana şimdi sen her zaman sabah akşam diyeceksin, tamam mı? E hadi başla.
Sabah akşam, sabah akşam.
Hayır öyle değil ya, ben dedikten sonra diyeceksin bir dahakine. Hadi söyle.
Ha ha ha. Sabah akşam.
Pata akşam ne ya?
Ha, sabah akşam.
Sabah ay, ay şöyle söyle şöyle.
Sabah
Sabah akşam böyle söyle.
sabah akşam.
Patates, patlıcan böyle söylüyoruz arkadaşlar işte.
Sabah akşam. Tamam.
Ee, buradan başka video, böyle çok da bir videomuz yok güzel. Yani burada yani bu var.
Hani ben yapamazsın challenge'da anneannem merhaba yap. Anneannemin yatışa bakar mısınız arkadaşlar, böyle dizi izliyor.
Anneanne tipe bak.
Ee, a- ya, anneannem yapamazsın challenge'da biri kafandan su dökemezsin demiş. Ben de aaa diye bağırıyorum. Anneanne, anneannem onun daha aynı taklidini yaptı.
Anneanne tipe bak.
Yap bakayım bir daha.
<laughs>
Hayır, ben böyle um bir şey yapıyordun ya.
Ha?
Aa, böyle yapıyordun. <laughs> Hayır, daha böyle yapıyordu anneanne. Yap bakayım böyle.
<laughs> Öcü gibi. Yani Shorts'ta zaten çoğu şeyimiz şarkı. Burada üç tane video e, şey yapacağız. E, arkadaşlar şunu bir yapalım bakın bu.
Arkadaşlar ben Arın Fettoğlu, Ben Tanıdık kanalına hoş geldiniz.
Bak bu da ben tanıdık diyoruz çünkü e, kanalımızın adı eskiden ben tanıdıktı. Şimdi ikimiz olduğumuz için biz tanıdık yaptık.
Ha.
Ve zaten size anlamını da söyleyeyim. He ne he. Biz zaten size anlamını da söylemiştik. Biz Arın Fettoğlu kanalından be, bizi tanıdığınız için kanalımıza adı biz tanıdık. Öyle.
Arkadaşlar.
Biz Tanıdık kanalına hepiniz
Şimdi bu videoyu izleyelim bakalım. Bu da güzel bir video. Ee, ne zamanmış bu video? İki ay önce.
Tabii.
hoş geldiniz.
Kollarım kısa çünkü.
Bugün anneannemle beraber beş farklı dondurmayı deneyeceğiz.
Ne alaka?
Evet.
Burada
Sıcak yani. Böyle evet.
Ondan sonra ben onları yiyeceğim. Yiyeceğim.
Ben onları iyice öbür tarafa gideceğim diyor arkadaşlar.
Öbür tarafa.
Yani manyak. Manyak.
<laughs>
Ay, dondurma meselesi değil mi?
Her gün üç video yayınlayacağız. Burada kakao yazdılar.
Ee,
Bakmayın bu kakao değilmiş. Bu Americano, bu da beyaz
anneanne tipe bak.
Hı.
e, çikolata.
Evet.
Şimdi bunları yiyoruz değil mi?
Yiyoruz.
Açamıyorum. E ben bunu nasıl açacağım? Arkadaşlar ben bunu açıp göstereyim size. Arkadaşlar şimdi ilk önce ben yiyeceğim, sonra anneannem yiyecek. Şöyle size göstereyim. Bu beyaz çikolata, bu da Americano. İlk
Yani bu videoda dondurma deniyoruz ama harbiden güzel ve komik yapıyoruz. Yani biz istemeden komik yapıyoruz ama komik oluyor.
Oluyor.
Güzel de izleniyor. Ama like atıp abone olan yok. O yüzden söyle anneanne, like atsınlar, abone olsunlar.
Abone olun, bize like atın.
Like değil, like.
Like atın. Abone olun.
Ve yorum yazsınlar.
Yorum yazın. Bak size
Evet.
önce sen ye bakayım.
neler yapıyorsunuz.
Yapayım sıfır sıfır.
<laughs>
Anne çok güzel sıfır.
on üzerinden puanlandır. İlk önce Americano'yu ye ve arkadaşlar. Ha, tamam onu ye. Göster arkadaşlara beyaz çikolata yediğini. Ye bakayım.
Nasıl yiyorsun?
Annem yemiyor arkadaşlar, elleri donmattı. on üzerinden kaç puan veriyorsun?
On.
On on.
Oh.
Hayır hemen on verme ya.
On, on güzel.
On on güzel.
No, no.
Ey tamam, bir de ben bakayım arkadaşlar. Bu kaşık neden yamuk? Dur bekle. İlk önce bir ben de şuna bakayım da. Tamam sen de o sırada Americano'yu al. Al Americano'yu.
Arkadaşlar.
Ben de dokuz veriyorum. Bakayım.
Ee, dur bir dakika. Ee, arkadaşlar. Bir de şimdi biz bir sürü video çektik. Bakar mısınız arkadaşlar? Bir sürü burada videomuz var. Size bunları teker teker ne yapacağız? Yayınlayacağız. Burada yeni bir oyun çıkmış gösteriyor. Ne abicim? Ha, yeni araba oyunu çıkmış. Bana ne kanka? Biz izlemeye devam edelim. Bakın. Yiyoruz. Anneannem, anneannem Amerikano'ya bakın ne diyor.
Amerikan,
İyi dinleyin.
Kaşık neden yamuk? Dur bekle. İlk önce bir ben de şuna bakayım da.
Anne sen de iyi dinle.
Tamam sen de o sırada Americano'yu al. Al Americano'yu.
Al Americano.
Dur bak.
Americano çikolata.
<laughs> Bu Americano mu çikolata?
Amerikano. Evet arkadaşlar, anneannem öyle diyor işte. Ee, burada komik olan şu videomuz var.
Arkadaşlar.
Biz Tanıdık kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Oraya bakma anneanne. Bakma bakma.
Bir de bu video nedense yan çekilmiş. Bilmiyorum.
Arkadaşlar bu oraya bakıyor. Bugün e, her gün beş video yayınlayacağız demiştik.
<laughs>
Ne bulacağız ya? Ne bulacağız?
Bu çok eskiden ama. Anneanne sen niye e, at anır gibi gülüyorsun?
<laughs> Ne bileyim.
<laughs>
Buluruz anneanne. Şimdi evet bugün beşinci videoda karşınızdayız. Bugün altı tane ürün deneyeceğiz. Ve hepsine on üzerinden puan vereceğiz. İlk ürünümüz cips. Şimdi bunu bir yere yaslamamız gerekiyor anneanne.
Az en sonuncu yiyeyim bari o tatlı.
Anneanne bir cips de bakayım.
Cips.
Öyle öyle bak.
Spoiler verme. Şimdi arkadaşlar bu, bunu buraya koyamıyorum.
Kayacak o öyle ortama.
Şimdi tam cips en son yiyelim.
<laughs>
İlk başta bununla başlıyoruz.
Bir sıra.
Arkadaşlar turşu. <laughs> Bunun üzerine puan vereceğiz.
Turşu.
Isır bakayım yarısını.
Ekşi diyeceğim.
<laughs> On üzerinden puan ver.
Ağzı gitti.
Kaçacak.
Okey okey.
Ekşi ekşi.
Hmm.
Dört dört.
Hmm. on üzerinden sekiz.
Sana maşallah hiç ekşi gelmiyor.
Sen,
Gözünü kırpmıyorsun.
Ben çok seviyorum zaten.
Ha.
ben dört ver.
Ben çok severim.
Ben bayılırım.
Ben
Evet, midemiz karman çorman olacak. Sıraya bunu koydum arkadaşlar. Limonata. Şimdi şunu iki dakika şöyle koyuyorum. Bunu açalım.
Arkadaşlar bu arada böyle videoların gelmesini istiyorsanız yazın bize ki ona göre video çekelim. Yani sizin de isteğiniz olsun.
Arkadaşlar şimdi kameramızı alıyorum.
dört dökecek.
Dur bir gidiyor. Olmaz bir şey. Şimdi ilk önce bir şey.
O neydi lan harbiden? Evet. Tık tıkıcı.
Şimdi şunu iki dakika şöyle koyuyorum.
Ana bak iyi dinle.
Bunu açalım.
Ben bu dışarıdakiler yüzünden video çekemiyorum arkadaşlar. Düt. Ben ne yaptım biliyor musun? Arkadaşlar ben yaka mikrofonu aldım. Bu tablete bağlayabilirsek yaka mikrofonu alacağız. Ee, yaka mikrofon ne biliyor musun? Burana mikrofon takıyorsun. Minik mikrofon. O senin sesini çok güzel şey yapıyor. Ama çok bağırmaman gerekiyor. Yoksa kulağa gider insanların.
Ha.
Çok güzel bir şey. Evet.
Arkadaşlar şimdi kameramızı alıyorum.
Dört dökecek.
Tıkıcı.
Dur bir gidiyor. Olmaz bir şey. Şimdi ilk önce bir şey.
Ana bir daha bakayım. Tık tıkıcı. De bakayım.
Ne dedim?
Dur dökücü. De bakayım.
Ne dedim?
Dur dökücü. De bakayım.
Anlamıyorum ki.
Dur dökücü. De bakayım.
Dur dökücü mü?
Ha, dur dökücü.
Dur dökeceğim.
Cin cin. Dur bak böyle söyle. Dur dökücü. Böyle söyle.
Çok acı.
Ne çok acı ya.
<laughs> Biliyorsun ama.
Ya dur dökeceğim. Dur dökeceğim. Böyle söyle ama.
Neyi söyleyeyim sen doğrusunu söyle.
Dur dur dökeceğim diyeceksin ama öyle değil.
Ha ha.
Dur dökeceğim böyle söyle.
Ha.
De bakayım.
Dur dökeceğim.
<laughs>
Dur dökeceğim.
Öyle lan.
Dur dökeceğim. Oo çok güzel. Bu çok güzel. Ama turşudan daha iyi. Bunu on üzerinden yedi veriyorum. İçsene.
Sen kaç veriyorsun doğru?
Ya.
<laughs> Sen kaç veriyorsun Bodrum diyor ya.
Bunu on üzerinden
Sen kaç veriyorsun diyor Bodrum diyor. Tamam buralar geçelim arkadaşlar.
yiyeceğim limonlu mu?
Elmalı nerede oluyor?
O elmalı.
Elmalı ya da limonlu mu?
Elma yiyin, limonlu yiyin.
Allah. Aa limon götüreceğiz ağzımıza. Yarım saat. Çikolata. Neydi? Arkadaşlar anneannemin dişleri takma olduğu için.
Anneannem yüzüne bak. Arkadaşlar buraları geçelim, şimdi kısımları açıyorum size.
Nasıl oldu?
Ne gofret mi ısırdın?
Evet bak.
Dur da bilme.
<laughs>
Ne bu?
Ne bu dut?
Ne bu dur ne lan ne lan söyle bana lan. Tamam bu videomuz da böyleymiş. Bir iki tane daha bir tane daha video bakalım son. Evet şimdi geldik bir kışkırtma videosuna. Evet anneanne sana sana bak buradaki kremalı bisküvi yerine diş macunlu bisküvi yediriyorum.
Biz Tanıdık kanalına hepiniz
Bakalım nasılmış.
hoş geldiniz. Bugün bir kışkırtma videosuyla daha karşınızdayım.
Ben işte.
Evet.
Bugün gördüğünüz gibi burada bu bisküvinin evet, diş macununu değiştireceğim bir dakika. Hemen şunun kremasını alıyorum.
Bunu geç. Geç buraları.
Arkadaşlar.
Döküyorum.
Anneanne.
Ha, evet.
Dedim. Al ye.
Aha. Bak şimdi.
Anneannemi uyandıralım.
Sen de bütün gün uyuyorsun ya.
Anneanne kalk kalk. Videodayım bak. Sana kurabiye getirdim.
Direkt kokluyor böyle.
Al ye. Hadi ye bakalım. Isır bakalım.
Bu ne?
Azıcık daha al ya kıramasın. <laughs> Kötü mü? Ne oldu? <laughs> Ne oldu?
<laughs> Bu videomuzda böyle son bir video daha açalım. Ah, güzel bir video daha var. Daha yeni yayınladık. Yok bu değil lan.
Biz tanıdık kanalına hepiniz Biz tanıdık kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Ha, kulaklık challenge.
Bugün benim kulağımda kulaklık var. Ee, burada hemen bir müzik açacağım son ses.
Ha tamam, bunu izlemeyelim. Devamını sonra izleyelim. Çünkü size de sürpriz olsun. Bak eğer bu videoya bak bu video bak biz sadece kulaklık challenge. Bu video eğer üç like olursa bu videonun ikincisi gelecek arkadaşlar. Yani bu kendi videomuza tepki verdiğimiz video. Hani hadi bay bay o zaman arkadaşlar.
Hadi bay bay.
Görüşürüz. Bize abone olsunlar.
Görüşürüz. Bize abone olun.
Like atsınlar.
Like atın ki biz de sizlere yapalım çeşitli oyunları.
Yorum yazın. Yorum yazsınlar.
Yorumda yazın.
O zaman bay bay.
Hadi bay bay.
Sizi seviyoruz.
Sizi seviyoruz.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.